Evet, Herangezi dostları, Türkiye'nin güzelliklerini keşfetmeye devam ediyoruz. Şu anda Van'dayız. Van il merkezinde, hemen valinin önünde şu banklarda oturuyorum. Evet, şimdi size birazcık Van hakkında bilgi vereyim. Burası çok eski bir medeniyet. Dünyanın hala yaşanılan şehirlerinden bir tanesi. Medeni ilk defa, yani kent kültürü olsun, yerleşim alanı Van'ın tarihi Urartular döneminde başlıyor. Daha sonra Medler tarafından, İran'dan gelen Medler tarafından Urartu İmparatorluğu Devleti yıkılıyor. Daha sonra işte İlhanlılar, Selçuklular gibi Osmanlılar günümüze kadar geliyor. Burası önemli bir konumda Van. Özellikle Osmanlı ve Safevi Devleti'nin uzun yıllar süren bir kavgasına sahne olmuş. En sonunda biliyorsunuz Çaldıran'da Yavuz Sultan Selim'in Şah İsmail'i yenmesiyle beraber bu topraklar Osmanlı mülküne geçmiş ve Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslar burada çok Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlılar kaybedildiğinde gerçekten işte aşağıda burası yeni kent merkezi. Esas Van Kalesi'nin olduğu arka kısım, yani 1914'lü yıllara kadar yaşanılan eski, yani Tuşba diğer adıyla oradaymış. Değerli Herangezi dostları, Van'dayız. Van'ın tam merkezindeyiz. Burası şu anda üzerinde geçtiğim Cumhuriyet Caddesi, şu sağlı sollu ileriye dönük ve en önemli diğer ikinci caddesi olan şimdi Maraş Caddesi'ni göstereceğim size. Doğu'nun en büyük vilayeti, büyük şehir burası. Medeniyetler şehri. Birçok medeniyetin hakim olduğu, çünkü burası gerçekten önemli bir havzada ve görüyorsunuz çok fazla bir kalabalık var. Evet, Cumhuriyet Caddesi'nden aşağı doğru gittiğinizde Sanat Sokağı'na geliyorsunuz. Burası İpekyolu ilçesinin Atatürk Sanat Galerisi. Kemancı kızımızla kemanını dinleyelim. O çok güzel melodiler çalıyor gerçekten. Evet, hemen karşıya geçtiğimizde ya çok güneş. Biraz hemen çıkalım. Güneşte koruyalım kendimizi. Müthiş. Evet. Şuraya gelelim. Biz zaten gezginiz. Bakar mısınız? Bunun da fotoğrafını çekeyim. Kızımız bizim gibi dünyayı geziyor. Geleceğin gezginlerinden. Evet sevgili dostlar. Aşağı doğru iniyoruz. Burası oldukça iyi. Yani doğuda böyle bir sanat sokağı. Mükemmel. Evet.
Hemen aşağıya ineceğiz. Yan taraftaki caddemizle gidelim. Evet. Baskıta. Ne diyorsun? Tam bir sanat. 10 numara. Evet, şimdi de aşağıya bakalım. Evet değerli dostlar, işte Van'ın merkezini gösterdik. Şu anda arkamda gördüğünüz Cumhuriyet Caddesi üzerindeki kavşaktaki Van Gölü İnci Kefal Balığı. Evet, bizi izlemeye devam edin. Her hangisi Van. Sağlıklı sıcak kalın dostlar.